Tanrı tanımazlarla Müslümanlar kol kola girebilir mi?
Girebilir. Ateistlerle Müslümanlar adalet için, eşitlik için, kardeşlik için, özgürlük için birlikte çalışabilirler. Bunun hiçbir mahsuru yoktur. İnsanların inançları ve ritüelleri yargılama ve sorgulama konusu değildir ve olamazlar. İnsanların sadece davranışları belki yargılama ve sorgulama konusu olabilirler. Yani sizin komşunuz yukarıda soğana tapar, bibere tapar. Bu bizi ilgilendirmez. Ama yukarıdan aşağıya kilim çırparsa ona dur deriz. Basit formül bu.
Kendinize göre bir Müslümanlık tarifi mi yapıyorsunuz Allah aşkına? Olmayan bir Müslümanlık mı yaratıyorsunuz?
Hayır, ben Kur'an ayetlerinde anlatılan ve peygamberin hayatında gördüklerimi yorumluyorum ve insanlara anlatıyorum. Diyorum ki bizim söylediklerimiz bir tehdit değil, bir tekliftir. Olaya bir de buradan bakın. Belki doğru budur.
Namaz bir ibadet değildir demişsiniz.
Evet, namaz bir ibadet değildir.
İslam'ın 5 şartından biri değil mi?
Namaz bir ibadet değildir. Namaz bir nüsuktur.
Yani
Ritüeldir, tekrarlanan harekettir. Bir nevi ibadete giriştir. Secde etmek ibadet değildir. İşin nüsukudur. Kur'an'daki tabirlere göre yani ritüelidir. Ama secdeden sonra, yani namazdan sonra, camiden sonra hayatın içerisinde mesela kimsenin önünde eğilmemek ibadettir. İbadet camide değil, hayatın içinde yapılan şeydir. Orada siz ibadete bir alıştırma, girizgah ve ön moral güç kazanmak için o hareketleri yapıyorsunuz.
İslamiyet'te şıhlar, cin, metafizik yoktur, bunlar palavradır diyorsunuz, doğru mu?
Yani benim metafiziğim şundan ibarettir. Allah vardır, kainat vardır, bir de ben varım. Yani insanlar var. Başka da bir şey yok.
Dolayısıyla bunlara itibar etmem diyorsunuz.
İşte üç temele dayandırıyorum. Geri kalan her şeyi itibar etmeyeceğim.
Peki sizin koltuğunuzda daha önce ilahiyatçı Ali Rıza Demircan Hoca oturuyordu.
Ortaya çıkıyor zaten.
Bize öyle bir cennet anlattı ki bayağı teferruatlı. Orayı ne kadar biliyor bilmiyorum ama öyle bir cennet var mı? Ya da cennet nasıl bir yer?
Benim inancıma göre yok. Onlar cenneti Ali Rıza Hoca kitaplarında bir seks cenneti gibi anlatıyor. Yani huriler, gılmanlar ortalıkta dolaşıyor. Şimdi bir defa cennet tasvirleri yüksek derecede sembolizm ifade eder. Bu hususu uzun uzadıya görüşmek lazım ama yani Hayyam'ın bir şiiri var. Şimdi birçok vatandaş iftara hazırlanıyor. Bir sürü programlarda, dini programlar falan izliyor.
Bizimki de biraz tuhaf dini program oldu ama buyurun.
Biraz tuhaf dini <laughs> program olsun. Der ki cennette testi testi şarap akacakmış. Sen cenneti meyhane mi zannettin? Bir salavat getirene 100 huri verilecekmiş. Sen cenneti kerhane mi zannettin?
Bunu Fazıl Say yazdığı için az kaldı öldürüyorlardı.
Evet kardeşim, şunu söylüyorum. Cennet ne meyhanedir ne de affedersiniz iftar sofralarında şimdi bizi izliyorlar.
Genel ev diyelim.
Kerhanedir, genel evdir. Yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok. Nedir?
Hurul ayn demek göz aydınlığı eşler demek. Orada göz aydınlığı eşler vardır. Yani birbirinin yüzüne bakınca birbirine sevinç verecek eşler vardır. Sadece bu erkekler için söylenmiyor. Onlar karşılıklı sedirlere otururlar, birbirlerine ikramlarda bulunurlar ve birbirlerini yad ederler. Aslında buradaki dünya anlatılıyor. Bizim istediğimiz toplum şu değil midir?
Kadın erkek
Bir çift burada oturuyor, bir çift burada, bir çift burada, bir çift burada. Eşler bir arada oturuyorlar, birbirlerine ikramda bulunuyorlar, sohbet ediyorlar, muhabbet ediyorlar. Tam bir güven ortamı var. Kimse kimseye kötü gözle bakmıyor ve eşler birbirlerinin göz aydınlığı. Erkek kadına göz aydınlığı, kadın erkeğe göz aydınlığı. Bunu anlatıyor.
erkek eşitliğine inanıyor musunuz?
Tabii inanıyorum, inanmaz olur muyum?
O zaman çok eşliğe falan karşısınız.
Tabii Kur'an'da çok eşlilik diye bir şey yok. Onu da yanlış anlıyorlar. Kur'an'ın hitap ettiği toplumda var çok eşlilik. Kur'an'ın kendisinde yok. Çok eşli bir topluma daha da evlenin denir mi? Onu bire indirmeye çalışıyor. Bakın Kur'an'ın mantığı her yerde aynıdır. Biz buna tevhid mantığı diyoruz. Yani bir ve eşit olacak. Paran fazlaysa olmayanlara dağıtacaksın. İktidar fazlaysa olmayanlara katacaksın. Yani muşavere edeceksin. İlmin fazlaysa olmayanlara dağıtacaksın. Diğerleri de cehaletten kurtulacak.
Paran fazlaysa onu da mı dağıtacaksın?
Tabii paran ihtiyaçtan fazlaysa onu da dağıtacaksın.
İktidar fazlaysa onu da bölüşeceksin.
Onu da dağıtacaksın. Yanında cariyeler, kadınlar fazlaysa onlardan da arınacaksın. Teke indireceksin. Yani biri yerken biri bakmayacak, biri açken diğeri tok yatmayacak. İslam'ın mantığı her yerde aynı.
Peki İslamcılar daha çok mütedeyyin ve muhafazakar olarak anılıyor. Biz sizde başka bir kavram bulduk. Devrimcilik falan, nasıl oluyor bu iş? Siz mesela muhafazakar mısınız?
Tabii. Hayır değilim. Ben muhafazakarlığı reddediyorum. Müslümanlar muhafazakar olamazlar. Yani statükocu olamazlar. Geleneği eleştirirler. Bütün peygamberler geleni, ola geleni, süre geleni eleştirmiştir. Ve var olan dinden şüphe etmeden zaten gerçeğe ulaşamazsınız. Şüphe ilmin kaynağı olduğu gibi hakikatin de kaynağıdır. Peygamberimiz önce Mekke'de ne yapmıştır? Var olandan şüphe etmiştir, dağlara çekilmiştir, mağaralarda gerçeği aramıştır. Bizim de öyle yapmamız lazım. Önce var olan şu dinden şüphe etmemiz lazım. Bunlar doğru mu?
Size Allah'lı komünist diyorlar. Doğru bir tarif mi?
Ben komünist değilim, sosyalist de değilim. Biz
Hayır, yani bir gönderme olarak
savunduğumuz sosyalizm değil, İslam sosyalizmi de değil. Bizim savunduğumuz sosyal İslam'dır. Bununla ilgili de bir kitap yazdım.
biliyorum.
Ne olduğunu oradan merak edenler bakabilir.
Hayır, yani sol çevreler Allah'lı komünist diyerek komünizm ideolojisiyle imanın bir arada olabileceğini
Tabii bir espri yapıyor yani. Şimdi ben şunu açıkça söylüyorum. Sosyalist vicdanı, komünist vicdanı önemsiyorum.
Ama sosyalist tecrübeyi de, komünist tecrübeyi de Sovyetlerinden, Çin'inden, Arnavut'una kadar hepsini de çok esaslı bir şekilde eleştiriyorum. Hiyerarşi üretiyor, devlet üretiyor, sınıf üretiyor. O da aynı şeyi yapıyor. Ama buradaki vicdan önemli. Vicdan ne diyor? Adalet diyor, eşitlik diyor. Bir ve eşit olacağız diyor. Biri yiyip diğeri bakmayacak diyor. Biri açken biri tok yatmayacak diyor. İslam da bunları söylüyor. Bütün peygamberler de bunu söylemiş zaten.
Cennette şarap olduğunu söylediler. Kevser şarabı falan. Dünya içinde yani cennette içecek.
Yani o şarap da içecektir yani. Yani meyve suyudur, içecektir yani.
Peki yani içki günah o zaman dünyada. Öteki.
Tabii. Sarhoş edici her şey günahtır. Ve yanlıştır da yani. İnsanlık bakımından da yanlıştır.
Sizin İslami tarifinizde ilginç şeyler var. Mesela diyorsunuz ki yoksulun ayaklanma hakkı vardır. Doğru mu?
Açın ayaklanma.
Açın ayaklanma hakkı vardır. Bunu açar mısınız?
Evet. Şimdi bir insan aç kalmışsa onun herhangi bir pastaneden veya mağazadan aldığı bir şey bana göre hırsızlık değildir. Açtan bahsediyorum, yoksuldan değil. Açlık. Ebu Zer-i Gıfari diyor ki aç sabahlayıp da içinde yaşadığı topluma kılıcını çekmeyene şaşarım diyor. Buradan açın ayaklanma hakkı olduğu ortaya çıkıyor. Kastetmeye çalıştığım şey bu. Şu anda yeryüzünde 1 milyar insan aç. Yarın sabah ne yapacakları belli değil. Hangi köşenin altında, hangi kanepede, hangi izbe köşede ölecekleri belli değil. 1 milyar insan. Bunun da %62 İslam dünyasında. Bunun da yarıdan fazlası Türkiye'de. Şimdi böyle bir dünyada yaşarken eğer kiliselerde çalan çanlar, camilerde okunan ezanlar bir zengin eğlencesine dönüşmüşse o din ölü dindir. Bize yaşayan din lazım. Yani sokağın sorununu gündeme getiren, insanların beklediği, çağın beklediği soruları soran, hayata dokunan din lazım. İslamiyet böyle ortaya çıktı. Ne diye ortaya çıktı? Kölelere özgürlük diye ortaya çıktı. Bu kız çocukları niye öldürülüyor diye ortaya çıktı. Bunlar Mekkeli mazlumların, ezilenlerin beklediği sorulardı. Şimdi siz bu soruları sormuyorsunuz.
İlginç bir... Ben size bir soru sorayım.
Dini zengin eğlencesi haline getirip ayin yapıyorsunuz.
Burada bir soru sorayım. İzleyicilerimizden gelmiş.
Evet.
Çünkü buraya tam denk düşüyor.
Hı?
Diyorlar ki bütün isyanlar dinle başlar. Bütün isyanlar da dinle bastırılır. Doğru mudur?
Doğrudur. Zaten o sözü <laughs> bir yerde söylemiştim. Aliye İzzet Begoviç de merhum öyle demiştir. Bütün dinler acılar ve ızdıraplar içerisinde doğar, rahata ve konfora gömülerek yok olur. Geriye kalan sadece onu gerçekleştirme çabası.
Bugün bu tehlike var mı?
Tabii bugün bu tehlike var. Dinin bir afyon yüzü var ve bir vicdan yüzü var. Tarihte dinle dinsizlik asla savaşmamış.
Egemen olan hangisi?
Egemen olan afyon yüzü.
Siz onunla kavga ediyorsunuz.
Onunla tabii mücadele halindeyiz.
Peki sizin tarihsel bazı verilere de itirazlarınız var. Hazreti Osman'ın, İslamiyet'in ilk dört halifesinden birisi olan Osman'ın ahlaki durumuyla ilgili olarak neredeyse hırsızlık yapmıştır diyecek noktaya gidecek bir yorum yaptınız. Bu doğru mudur?
Şimdi ahlaki durumunu eleştirmiyoruz. Herhangi bir yerde hırsızlık yapmıştır falan da demedim.
Ama iktisadi bir eleştiri.
Ama şunu söylüyoruz. Üçüncü Halife Osman bin Affan, Hazreti Peygamber'in mülkiyet ve servet hakkındaki tutumundan vazgeçmiş ve o tutumu başka bir şeye dönüştürmüştür. Yani o çizgiden ayrılmıştır. Siyasi icraatları, hazineyle ilişkileri, etrafındaki akrabalarla ilişkilere baktığımızda Hazreti Peygamber'in para, servet ve mülkiyetle ilgili tutumundan ayrıldığını görüyoruz. Onun bu politikasını da zaten eleştiriyoruz. Bununla ilgili olarak da Ebu Zer-i Gıfari'nin görüşlerine katılıyoruz.
Peki çok hukukluluğa inanıyor musunuz?
Ben çok kültürlülüğe inanıyorum. Çok hukukluluk da uygulanabilir. Fakat onun şartları var. Ona göre konuşmak gerekir.
Türkiye bu şartlara uygun mu?
Tabii uygundur.